Hepinize merhaba. Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı O'Brein, Amerikan Senatosu'ndaki bir oturum sırasında Amerika'nın yeni bir planını açıkladı. Orta Asya'dan Kafkasya üzerinden Avrupa'ya ulaşan yeni bir Amerikan koridoru. Peki bu koridor neye karşı, kimlere karşı ve hangi amaçları güdüyor Amerika? Bugün bunu tartışacağız. Başlayalım. Tabii önce şunu söyleyelim. Amerika açısından uluslararası ilişkilerde esas olan paranın, boru hattının ve koridorun yönüdür. Öyle demokrasi, insan hakları, efendim şeffaflık gibi konular Amerika açısından hiçbir zaman ilkesel konular değildir. Bunlar ülkeleri istenilen yöne sokmakta Amerika'nın kullandığı sopalardır. Örneğin Amerika Kafkasya'da Rusya'yı bypass ederek neden bir Ermenistan-Azerbaycan anlaşması yapmaya çalışıyor şu anda? Örneğin Amerika Gürcistan'ı yabancı acenteler yasası çıkarmaması konusunda neden aylarca tehdit etti ve yasa çıkınca Amerika ve Avrupa Birliği neden Gürcistan'la ilişkilerini soğumaya aldı? Yakın zamanda Amerika'nın Karadeniz Kafkasya planı başlığıyla bunu YouTube'da da incelemiştim. Amerika, Washington'daki NATO zirvesi etkinliklerine Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'ı davet etmişti ve hemen ardından da öğrenmiştik ki Pentagon Ermenistan Savunma Bakanlığı'nda artık bir temsilci bulunduracaktı. Niye? Çünkü Amerika Rusya'ya karşı Güney cephesi açmaya çalışıyor ve Türkiye, Rusya, İran arasına da bölgede kama gibi girmeye çalışıyor. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Başlayalım. 2 ay önce Amerikan ticaret temsilcisi KathleenTai Orta Asya'ya gitmişti ve Kazakistan'la Özbekistan'ı ziyaret etmişti. Kathleen Tai'nin çantasında alternatif bir orta koridor planı vardı. Tai, Orta Asya'yı Kafkasya ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya bağlayan yeni bir ticaret koridoru öneriyordu Kazakistan ve Özbekistan'a. Ve böylelikle de bu iki ülkeye aslında gelin Çin'i ve Rusya'yı bypass edelim demiş oluyordu. Bunu teklif etmiş oluyordu. Niye? Çünkü Amerika Çin'in liderlik ettiği Kuşak ve Yol inisiyatifini çeşitli noktalarından, bölgelerinden kesebilmeyi stratejik hedef ilan etmiş durumda. Anımsayacaksınız, geçen yıl Kuşak ve Yol'a karşı Amerikan sponsorlu Hindistan, Orta Doğu, Avrupa Ekonomik Koridoru projesi açıklanmıştı. Hindistan'dan deniz yoluyla yükler Birleşik Arap Emirlikleri'ne gelecekti. Oradan karayoluyla Suudi Arabistan ve Ürdün üzerinden İsrail'e taşınacaktı. Oradan da tekrar deniz yoluyla Yunanistan'a uzanacaktı bu rota. Ne oldu? 7 Ekim Aksa Tufanı'yla bu rota, bu proje rafa kalkmış oldu. İşte Amerika şimdi genel olarak Kuşak ve Yol'a karşı ama özel olarak da Türkiye ile Çin işbirliğini sıçratacak orta koridora karşı Orta Asya, Kafkasya, Avrupa koridoru planlıyor. Yani mevcut koridora karşı kendisi alternatif bir koridor planlıyor.
Geçen hafta Amerikan Senatosu'nda Avrupa'nın geleceği konulu bir oturum vardı. İşte bu oturumda Amerika'nın Avrupa ve Avrasya'dan sorumlu olan Dışişleri Bakan Yardımcısı James O'Brein oturumda bir konuşma yaptı ve bu planı açıkladı. Dedi ki Orta Asya'dan başlayıp Ermenistan ve Azerbaycan toprakları üzerinden ilerleyip Avrupa'ya ulaşacak bir ticaret koridoru üzerinde çalışıyoruz dedi. Ama bu açıklamasında bir ilginçlik vardı. O'Brein'ın açıklamasında artık Gürcistan yoktu. Amerikalı yetkili hatta şunu da söyledi. Dedi ki Bakü ile Erivan arasında, yani Azerbaycan'la Ermenistan arasında sınır belirleme süreci üzerinde anlaştık diyordu Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı. Halbuki önceki açıklamalarda Amerika bu koridor için Gürcistan'ın yerini Ermenistan'la doldurmaya çalıştığı anlaşılıyor. Çünkü KathleenTai'nin 2 ay önceki önerisinde Gürcistan'da var gibiydi. Şimdi hiç adı edilmiyor. Doğrudan Ermenistan konulmuş durumda. Bununla ilgili bir haritada yayınlandı. O haritada da zaten Gürcistan bypass ediliyor. Peki bu ticaret koridorunda neden Gürcistan yok? Neden Gürcistan şu anda yeni haliyle, O'Brein'in açıkladığı haliyle bu koridorda yok? Amerika biliyorsunuz Gürcistan medyası ile sivil toplum kuruluşlarını fonlamak istedi. Ve Gürcistan hükümeti bu fonlamaya karşı da yabancı acenteler yasası çıkardı ve bu 1,5 yıl boyunca süren Amerika ile Gürcistan arasında, Avrupa ile Gürcistan arasında böyle büyük bir kuvvet mücadelesiydi ama en sonunda Gürcistan istediğini yaptı. Çünkü mevcut Gürcistan hükümeti Amerika'nın Rusya'ya bir güney cephesi açmasını istemiyor ve Amerika'nın Karadeniz planlarına da karşı çıkıyor. Hatta Karadeniz'de Çin'le işbirliği yapıyor. Şu anda mevcut orta koridor kapsamında Çin'in 600 milyon dolarlık yatırımla Gürcistan'da Anaklia Deniz Limanı inşa etmesi durumu da var. Anaklia nerede derseniz Gürcistan'ın batısında, Karadeniz'de. Şimdi burada orta koridor kapsamında bir liman inşa ediliyor. Şimdi gelelim bizi ilgilendiren kısmına. Hatırlayacaksınız, yayın yapmıştık bu konuda. HakanFidan, Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Çin'i ziyaret etmişti ve orada çok çok önemli açıklamalar yapmıştı. Öyle önemli açıklamalardı ki bunlar, Türkiye'deki Atlantik cephesi bundan çok rahatsız olmuş ve hatırlayacaksınız, değil Hakan Fidan'ın mesajlarını vermek, tersine o günlerde Çin'i kötüleyen, Çin'i suçlayan Amerikan argümanlığıyla Çin'e saldıran manşetler atmışlardı. İşte o mesajların içerisinde dileyen 2 ay önceki o yayını da bulup tamamını izleyebilir ama bugün konumuzu ilgilendiren bir mesajını aktarmak istiyorum. Bakın, Anadolu Ajansı'nın 4 Haziran 2024 tarihli bülteninden Hakan Fidan'ın o mesajını, Çin'de verdiği o mesajı aktarayım. Şöyle diyor: bu dönemde kuşak ve yol girişimi ile Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridor girişimimiz daha da büyük önem kazanmıştır.
Kuşak ve Yol girişimi ile Orta Koridor'un uyumlaştırılması, diğer bazı ulaştırma koridoru ile entegrasyonu için örneğin Irak'taki KalkınmaYolu gibi somut adımlar atmayı hedefliyoruz. Yani Amerika alternatif bir koridor ile aynı zamanda işte Türkiye ile Çin arasında bu uyumlaştırılması istenilen Orta Koridor konusunu da ve bu işbirliğini de sabote etmeyi hedefliyor diyebiliriz bu açıklamadan hareketle. Bitirirken anımsatalım. Bakın, Orta Asya konusu Amerika açısından her zaman enteresandır. Amerika Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra da Orta Asya'ya uzanabilmek istemişti. Orta Asya'ya açılan bir kapı gibi görüyordu Türkiye'yi ve Türkiye üzerinden Orta Asya'ya uzanabilmekte kullandığı aktör de kimdi? Hatırlayın, FETÖ'ydü. Bunu belirterek yayınımızı sonlandırmış olalım. Dolayısıyla bugün Türkiye'nin içinde olduğu mevcut Kuşak ve Yol ve Orta Koridor ki entegre edilmeye çalışılan bu planlamanın karşısında Amerika başka bir orta koridor inşa ederek buradaki Asya içindeki işbirliklerini baltalamaya, sabote etmeye çalışıyor. Önümüzdeki günlerde bu konular daha da basına yansıyacaktır. O zaman daha da detaylı tartışmaya başlayacağız. Şimdilik bu kadar diyelim. Hepinize iyi günler.